Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları T Y T Soru Bankamızın T Y T kampına hoş geldiniz. Bu videoda yüz altmış iki nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Bir de videoyu beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Başlayalım mı? Haydi. Aşağıda bir salona serilmek üzere seçilmek seçilmek istenen üç farklı halı gösterilmiş. Tamam, sıkıntı değil. Halılardan biri kenar uzunluğu x santim olan kare. Aa, bu kareymiş. Ve bize karenin alanını da bak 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 on altı olarak vermiş. O zaman burası dört, burası dört. O zaman burası da dört, burası da dört, burası da dört. E süper, soru bitti arkadaşlar. Ee, beyaz kalemimizi alalım. Buranın alanı on altı. Buranın kale alanı yirmi. Buranın alanı eğer burası beş ise alt tarafında beş olması lazım. Yani şurası da beş. Hani dikdörtgen ya bu. O zaman buranın alanı kaç olur arkadaşlar? Buranın alanı da otuz olur. Tamam, süper. Alanları toplamı ne oldu? Hocam alanları toplamı elli, altmış altı değil mi? elli, on altı daha altmış altı. Çarpı e, bir metrekarenin de e, fiyatı iki yüz liraymış. O zaman iki yüzden çarparsam e, toplam fiyatı bulmuş oluruz. Çarptığım zaman kaç olur arkadaşlar? yüz otuz iki sıfır sıfır yani on üç bin iki yüz var mı şıklarda on üç bin iki yüz? Tabii ki var. Cevap Denizli. Soru bitmiştir. Nasıl? Güzel bir soru değil mi? Haydi. Sorumuzu önce bir okuyalım. Katsayısı iki olan ikinci dereceden P X polinomu. Dur dur dur. Katsayısı iki olan, baş katsayısı iki olan iki çarpı ikinci dereceden dediği için arkadaşlar bu iki x kare artı bx artı c gibi bir denklemdir. Şimdi ne diyor? X eksi üç ve x artı beş ile bölümden kalanlar sırasıyla eksi üçe beşmiş. Şimdi x eksi üç ile bölümünden burası x eksi üçtü. Evet, şu üçü yukarı alalım. Eşittir sıfırdan x'i ne buldum? X'i üç buldum. üçü yerine yazınca P üç eşittir eksi üçtür. Bu bir kenarda dursun. Bir de e, x artı beş ile bölümünden sıfıra eşitledim. X ne çıktı? Eksi beş. Eksi beşi yerine yazdım. P eksi beşin de beş olduğunu biliyorum. E tam bunları yerine yazalım. B ile C'yi bulalım. Soru bitmiştir. P üç eksi üç olduğunu biliyorsam x yerine üç yazalım. on sekiz artı üç B artı C eşittir eksi üçe. Bir de x yerine eksi beş yazalım. Eksi beşin karesi yirmi beş. iki ile çarptım elli mi? Eksi beş B artı C eşittir beşe. Hadi üst tarafımı alt tarafımı birini eksiyle çarpalım ki C'yi yok edelim. Hocam ne yapalım? Üst tarafı eksiyle çarpalım. Hadi. C, C'yi götürdü. X elliden on sekiz çıktı. otuz iki mi? Al sana otuz iki. Eksi beş B, eksi üç B daha eksi sekiz B. C'ler gitmişti zaten. Burası da sekiz. Bunu bu tarafa attım. sekiz B eşittir. sekizi bu tarafa attım. yirmi dörtten B'yi kaç buldum? B'yi üç buldum. Tamam, herhangi bir denklemde B yerine üç yazalım. A şurada B yerine üç yazayım. Şurası kaç olur arkadaşlar? dokuz. on sekiz daha yirmi yedi. yirmi yediyi karşıya attım. Eksi yirmi yediden C'yi de eksi otuz buldum. Tamam, soru bitti. Px'i bulmuş olduk. B'yi kaç bulmuştum? üç. C'yi kaç bulmuştum? Eksi otuz. Benden katsayılar toplamını istiyor. X yerine bir yazmamı istiyor. Yani benden istediği P bir. Hadi X yerine bir yazdım. X yerine bir yazdım. iki, üç daha beş. Eksi otuz çıktı. E hocam eksi yirmi beş. Var mı şıklarda? Tabii ki var. Soru bitmiştir. X yerine bir yazdık arkadaşlar. Şurası iki. X yerine bir yazdım. Artı üç. X yerine bir yazmıştım. Şurası da eksi otuz. Toplamı eksi yirmi beş olur. Yani Denizli bu kadar. Haydi. Şimdi fx artı ikinin grafiği verilmiş. Kardeşim bakın izleyin. Şu x'imiz neymiş? iki. X yerine iki yazınca bizi nereye götürüyormuş? ikiye. E tamam, x yerine iki yazıp ikiye eşitler misiniz? A, A. Şuradaki x yerine iki yaz, ikiye eşitle. O zaman ne oldu? F dört eşittir ikiye. X yerine sıfır yazınca bizi sıfıra mı götürüyor? X yerine sıfır yazıp sıfıra eşitler misiniz? Yani f iki eşittir sıfıra. Bir de eksi bir bizi nereye götürüyor? Eksi üçe. X yerine eksi bir yazıp eksi üçe eşitler misiniz? Yani f bir eşittir eksi üç. Bitti. Şimdi f dördü mü istiyorsun kardeşim? A, A. F dört neye eşitmiş? ikiye. <laughs> F'in tersi eksi biri istiyor. Allah aşkına sonucu eksi bir olan. Nerede o? F'in tersi pardon sıfır. Sonucu sıfır olan. Bak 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 bak. Neymiş? ikiymiş. Demek burası da iki. F bir. F bir neymiş? Eksi üç. Al sana eksi üç. Sonuç ne oldu? Burası iki. Arada eksi var, ona dikkat edin. iki ve eksi üç. iki ikiyi götürdü. Cevap eksi üçtür. Var mı şıklarda? Tabii ki var. Cevap Adana, soru bitmiştir. Nasıl? Haydi.
Px polinomunun x artı üç ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Sıfıra eşitleyin. X ne çıktı? Eksi üç. Eksi üçü yerine yazdım. Benden istenen p eksi üç. Bitti. Hadi p eksi üçü bulmak için benim x yerine ne yazmam lazım? E hocam dalga mı geçiyorsun? Eksi bir yazmamız lazım. Al sana eksi bir. Al sana eksi bir. Al sana eksi bir. Burası ne oldu? P eksi üç. Eşittir. Eksi birin karesi bir. iki ile çarptım iki oldu. Eksi beş ve eksi dört. Sonuç kaç olur arkadaşlar? beşten burası eksi dokuzdur. Çıktı eksi yedi. Var mı şıklarda? <laughs> Cevap Adana, soru bitmiştir. Haydi. Ne diyor? Ahmet tatilde. Hmm. Ahmet tatilde Bursa'ya gitmiş ve dönüşte arkadaşlarına ikram etmek için kestane şekeri almış. Ahmet'in x tane arkadaşı varmış. Aa, her bir arkadaşa arkadaş sayısının iki eksiği kadar şeker vermiş. Güzel. O zaman fonksiyonumuzu oluşturalım. Her bir arkadaşa arkadaşın iki eksiği kadar. Yani x arkadaş var. E, arkadaşın iki eksiği de x eksi iki kadar şeker verirse dağıtılan şeker budur. Ve kendisine bir tane şeker kalıyor. Artı bir, soru bitmiştir. İşte fonksiyonumuz budur. Yani senin fx'in neye eşittir? Fışt fışt dağıtalım. X kare eksi iki x artı bir. Güzel. Ee, arkadaşlar çift fonksiyondur. Yalan. Çünkü bunun üzerinde gözükmeyen bir var. Y eksenine göre simetrikle çift fonksiyon aynı şeydir. Zaten y eksenine göre simetrikse o bir çift fonksiyondur. Yalan. Orijine göre simetriktir demek tek fonksiyon demektir. E buradaki iki neyin nesi? Tek fonksiyon değildir. Ne tek ne çifttir. yüzde yüz doğru. F sıfır sıfırdır. Yalan. F sıfır arkadaşlar e, birdir. Haberiniz olsun. Cevap Denizli. Bu kadar. <laughs> Tamam. Haydi. Güzel. Mumun boyu ve zamana göre mumun erime e, oranını bize vermiş. Yani yirmi dakikada mumun otuz santimlik boyu komple erimiş. Mum yakıldıktan sekiz dakika sonra. Dur, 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 dur. sekiz dakika sonra. Şimdi yirmi dakikada ne kadar eriyordu? Sıfıra indiği için otuz santim eriyordu. E sekiz dakikada ne kadar erir? Soru bitti. E, ona böldüm iki, ona böldüm üç. İçler dışlar çarpımı yaptım. yirmi dört e, iki x'ten x buradan on iki çıktı. on ikisi erir. E, on iki erirse a bu on iki erir. Ne kadar kalır? on sekizi kalır. Soru ne diyor? Mum yakıldıktan sekiz dakika sonra boyu on sekiz santim kalır diyor. E doğru söylüyor. Arkadaşlar bu eriyen Tamam. Ee, eriyeni otuzdan çıkartırsanız otuz eksi on iki, bu da kalan mumdur. Zaten soruda kalandan bahsediyor. Bir doğru. Mumun yirmi dört santim santimi yandıktan sonra dur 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 dur. otuz santimin tamamı kaç dakikada yanıyordu? otuz santim tamamı yirmi dakikada yanıyordu. Diyor ki yirmi iki santim yandığında. Aa, kalan demiyor, yandığında. E tamam, zaten bu yanan kısımdı. yirmi dört santim yandığında kaç dakika geçer? Soru bitti. Hadi. E, ona böldüm üç, ona böldüm iki. İçler dışlar çarpımı yapalım. üç çarpı soru işareti eşittir kırk sekizden. Soru işaretini ne buldum? on altı buldum. Bu on altı ne? Dakika. Yani on altı dakikada bu olay gerçekleşir. Ne diyor? on iki dakikada geçmiştir. Yalan söylüyor. <laughs> Tamam. Bu bizim ilk ifademiz. Bunları böyle bir belirtelim arkadaşlar. Şuraya kadar bu bizim birinci öncül. Şuraya kadar bu bizim ikinci öncül. Şimdi sıra geldik üçüncü öncülümüze. Üçüncü öncülü de burada yapalım. Gençler, grafik nasıl e, denkleme dönüştürülür? X'i nerede kesmiş? yirmide. X bölü yirmi artı. Y'yi nerede kesmiş? otuzda. Y bölü otuz eşittir bir. A işte grafiğin denklemi budur. Hadi şurayı üç ile şurayı iki ile çarpalım. üç x artı iki y yazalım. üç x artı iki y eşittir. İçler dışlardan altmış. üç x'i karşıya attım. iki y eşittir altmış eksi üç x'ten ikiye böldüm. Y eşittir otuz eksi üç bölü iki x. otuz eksi üç bölü iki x. Görüyor musunuz? Hocam gördük. Avında e, mavinin içerisine alalım. Bu da bizim arkadaşlar üçüncü öncülümüzdür. Aa, ah. Tamam. Soru bitti. Bu doğru. Hangileri doğrudur? bir, üç yani Denizli soru bitmiştir. Nasıl? Güzel bir soru değil mi? Haydi. Aşağıda grafik dolu bir havuzun dibinde bulunan musluk. Havuzda kalan su miktarının geçen, geçen zaman e, <laughs> e, su miktarı ilişkisini vermiş. Evet. Havuzda su miktarı geçen zamanımız. Tamam. Diyor ki bunu fonksiyon ile ifade edersek aşağıdakilerden hangisi olur? Gençler, x'i nerede kesmiş? X'i yirmide kesmiş. Yani x bölü yirmi artı. Y'yi nerede kesmiş? beş yüzde kesmiş. Y bölü beş yüz eşittir bir. İşte denklem budur. Hadi burayı yirmi beşten çarpalım. Payda işleme. Yani yirmi beş x artı y eşittir içler dışlardan beş yüz. Bunu karşıya atalım. Y neye eşittir? beş yüz eksi yirmi beş x. beş yüz eksi yirmi beş x var mı şıklarda? <laughs> Cevap Bursa, soru bitmiştir. Nasıl? Haydi.
Bize px polinomunun x eksi beş ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Sıfıra eşitlediniz. Adam benden istediğine x beş çıktı. beşi yerine yazdım. Adam bizden istediği p beş. E hadi önce buradaki bir k'yı bulalım. Hocam k'yı nasıl bulacağız? E, sol tarafı sıfıra eşitleyin. Yani x'e dört yazar mısın? X'e dört yazdığın zaman, aa, ah, x'e dört yazdığın zaman, buyurun x'e dört yazdım, x'e dört yazdım, x'e dört yazdım. Burası komple sıfır olur. Evet, dörtten dört çıktı sıfır ya. sıfır eşittir on altı eksi yirmi artı k. Burası eksi dört. Karşıya attım. K'yı kaç buldum? K'yı dört buldum. E tamam, soru bitti. Denklem bir daha kuruyorum. X eksi dört çarpı px eşittir x kare eksi beş x. K'yı dört bulmuştum. Artı dört. Soru bizden p beşi mi istiyor? X yerine beş yazınca soru biter. Al sana beş, al sana beş, al sana beş, al sana beş. Burası bir olur. Yazmasanız da olur. Yani P beş eşittir beşin karesi yirmi beş eksi yirmi beş artı dört. Aa, bunlar birbirini götürdü. Cevap dörttür. Soru bitmiştir. Nasıl? Haydi. Bir tane Px polinomu veriliyormuş. Bu şekilde verilmiş. Sıfır yerlerini bulmaya çalışan. Yani ifadeni çarpanlarına ayıracağız ve bu ifadeyi sıfıra eşitleyeceğiz. Köklerini istiyor benden. Diyor nerede işlem hatası yapmıştır diyor. Bakın hata yapmıştır. Şimdi ilkinde şu ikisini bir grup yapmış. Şunun hepsini bir grup yapmış. Tamam, bunu x kare parantezine almış. Doğru. Bunu olduğu gibi bırakmış ama şu bir tam karedir ama x eksi ikinin karesidir. Ama burada ne demiş? X artı ikinin karesi. Aa, yanlış yapmış. Şu üçüncü maddede arkadaşlar şu x kare eksi dört x artı dört demek x eksi ikinin karesi demektir. X artı ikinin karesi demek değildir. Hata. Üçüncü öncülde hata, soru bitmiştir. Tamam. Güzel bir soru daha. Diyor ki Px polinomunun Qx ile bölümünden bölüm x eksi altı kalan da buymuş. Dur dur dur. Px eşittir Qx ile bölümünden bölüm x eksi altı kalan da iki x artı bir. Aynı Px polinomu diyor ki x eksi altı ile bölümünden bölüm B X kalan da A'dır. Soru benden A istiyor. Süper. Soru bitti arkadaşlar. X'e altı, X'e altı yazar mısınız? Amacımız şu Qx'ten şu B X'i yok etmek. E tam X'e altı yazınca kusura bakmayın da X de yok oluyor zaten. Hadi X'e altı yazdım, X'e altı yazdım. Şuradaki X'e de altı yazdım. Bu X'e ne oldu? P altı oldu. E tamam. Şu neye eşit oldu? on üç. Burada ne var? A. Demek ki A neye eşittir? on üçe. Soru bitmiştir. Arkadaşlar bakın bunlar birbirine eşit mi? Eşit. O zaman bunlar da birbirine eşittir. Zaten bunlar sıfır. Gitti. O zaman burası burasına eşittir. Yani A on üçtür. Bitmiştir. Şimdi ihtiyaç kredisi kullanmak isteyen Cüneyt. İhtiyaç kredisi kullanmak isteyen Cüneyt. Kredi oranları hakkında bilgi almak için önceden aynı bankadan kredi kullanan Vedat ve Burcu aldıkları bu kredilerle ilgili bazı sorulara cevap vermişler. Tamam. Buradaki can alıcı nokta şurası arkadaşlar. Diyor ki ödeme miktarı ile çekilen kredi arasında doğrusal bir ilişki varmış. Aa, yani birinci dereceden denklem. Doğrusal fonksiyon birinci dereceden denklemdir. Tamam, süper. Şimdi arkadaşlar izleyin. Ee, kullandığı kredi ne kadar? otuz beş bin. Evet, otuz beş bin. Evet. otuz beş bin dedim. dört tane sıfır attım ya. <laughs> Bir sıfırı fazla attım. Ne kadar ödeme yapmış? Ee, ikisinin çarpımı kırk sekiz bin. Evet. Diğeri Burcu otuz sekiz bin lira çekmiş. Ne kadar geri ödeme yapmış? İkisini çarpar mısınız? otuz altı ile e, elli dört bin mi? <laughs> Yanlış olmasın. Ee, evet evet elli dört bin. <laughs> Dedim yanlış olmasın, yanlış değil. otuz altı ile e, bin beş yüzü çarpıyorsunuz. otuz altıya on sekiz ekleyin. Yarısını ekleyeceksiniz ya. O da e, sekiz ekledik. kırk dört, elli dört. Evet. Şimdi benim fonksiyonumun doğrusal fonksiyon olduğunu biliyorum. Yani ax artı b. X'e bunlar x oluyor arkadaşlar. Bunlar da y. Yani fx'in sonucu. Tamam. X'e üç bin, otuz beş bin yazıp kırk sekiz bin eşitler misiniz? Yani otuz beş bin x artı şey x diyorum ya a. X'e otuz beş bin yazıyorsunuz. otuz beş bin a artı b neye eşittir? kırk sekiz bine. Tamam. Ee, X'e otuz sekiz bin yazdık. otuz sekiz bin çarpı a artı b eşittir elli dört bine.
Tamam. Soru bitti. A ile B'yi bulacağız. Yerine yazacağız. Sonra e, ne diyorsa onu yerine yazıp diğerini bulacağız. E hadi bulalım arkadaşlar. Buyurun, buyurun, buyurun. Üst tarafı A, A eksiyle çarpalım mı? Maksat B'ler gitsin. otuz sekiz binden otuz beş bin çıktı. üç bin mi kaldı? A eşittir. Çıkarma işlemi yaptık. altı bin mi? E, üç bine böldüm. A'yı ne buldum? A'yı iki buldum. A'ya iki yazdım. Şurası kaç oldu arkadaşlar? yetmiş. yetmişi karşıya attım. yirmi iki bin mi? B de eksi yirmi iki bin. Evet, burası yetmiş bin. Karşıya attım. Eksi yetmiş bin. kırk sekizden topladık. Eksi yirmi iki. Güzel. Yani fx'i buldum. Fx eşittir. A'yı iki bulmuştum. iki x eksi yirmi iki bin. Sonra benden ne istiyor? bin liradan otuz altı ay kredi almak isteyen birisi ne kadar kredi kullanır diyor. Yani bunun otuz altı bine eşit olması benden isteniyor. Çünkü kredi miktarına biz x demiştik, sonuca da y demiştik ya, adam bana aslında direkt sonucu vermiş. Bakın otuz altı bin. Yani bu ifade otuz altı bine eşit olursa diyor ne kadar kredi çekmelidir? Tamam. Şu eksi yirmi iki bini karşıya attım. iki x eşittir elli kaç oldu arkadaşlar? elli sekiz bin. ikiye ikiye böldüm. X buradan ne çıktı? yirmi dokuz bin. Var mı şıklarda yirmi dokuz bin? Tabii ki var. Cevap Adana, soru bitmiştir. Nasıl? Güzel bir soru değil mi? Vallahi muhteşem bir soruydu. Haydi. Şurada bir çarpma işlemi, şurada bir çarpma işlemi tanımlanmış. X'in çarpınca A'yı bulacağız. X'in çarpınca B'yi bulacağız. Hadi A'yı bulalım. A eşittir. X'in çarpar mısınız? I üzeri altmış sekiz. altmış sekizi dörde bölün. Kalan sıfır yani bir. Geldik B'yi de bulmaya. bir eksi i ile bir artı i'nin çarpımı. Arkadaşlar bunlar eşleniktir. İki kare farkı. Birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Süper. B'yi kaç bulduk? İ'nin karesi eksi birdir. E, ikinin karesi de dörttür. Sonuç kaç oldu? Eksi beş oldu. A'yı B'yi bulduk mu? Benden bunların toplamını istiyor. A artı B'nin toplamı bir eksi beşten cevap eksi dörttür. Var mı şıklarda? Tabii ki var. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Tamam.